Onikişubat Belediyesi'nin kurucu başkanı Hanefi Mahçiçek, Ramazan ayı dolayısıyla Kahramanmaraş'ta görev yapan basın mensuplarıyla anlamlı bir iftar programında buluştu. Basın camiası tarafından sevilen ve saygı duyulan bir isim olan Mahçiçek, iftar boyunca gazetecilerle samimi bir ortamda bir araya gelerek sohbet etti. İftar yemeğinin ardından bir konuşma yapan Mahçiçek, Ramazan ayının manevi gücüne ve toplumsal dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Davetine icabet edip bizleri onurlandırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah ömür verir inşallah. Önümüzdeki yıllarda da zaman zaman bir araya gelme imkanı buluruz.
Şehir ve ülke gündemine dair önemli değerlendirmelerde bulunan Hanefi Mahçiçek, Türkiye'nin savunma sanayisinde gerçekleştirdiği stratejik hamlelerin dünya gündeminde üst sıralarda yer aldığını vurguladı.
Türkiye'nin uluslararası arasındaki gücü de geçenlerde sizler de duydunuz. Amerika'nın yeni seçilen başkanı Türkiye bölgesinde artık bir güç dedi. Türkiye'nin muazzam güçlü bir savunma sanayisi var dedi. Türkiye'nin çok güçlü bir ordusu var dedi. Bunu dünyanın süper gücü olarak bilinen bir ülkenin yeni seçilen başkanı söyledi. Trump'la beraber seçilen bir iş adamı var. Elon Musk diye bir adam. Çok güzel şey söyledi o da Türkiye için bakın. Biliyorsunuz bir F-35 vardı Türkiye'nin de ortaklığı olan. Türkiye'de de bir kısım parçalarını bu ülke üretiyordu. Ama adamlar bize o uçağı vermiyorlardı F-35'lere. Elon Musk dedi ki geçenlerde bakın, arkadaşlar dedi kendi vatandaşlarına bu F-35'leri çöpe atın dedi, teneke bu dedi. Bunun içine insan koyuyorsunuz dedi, insanı öldürüyorsunuz dedi. Türkiye'de dedi bunun insansızını çok daha mükemmelini yapıyorlar artık dedi. Yani bizim savunma sanayi alanındaki gerçekten üretimimizi bir de onlar öldü.